Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Üçgende açılar test 3'teyiz. ÖSYM sorularından önceki son kazanımlarla öğreten sorulardayız. Zaman kaybetmeden soruları sana bir göstereyim. Burada gördüğümüz gibi klasik tarzda sorularımız var. Orta sorulardan oluşuyor. Güzel şeyler öğreneceğiz yine bugün. Farklı şeyler öğreteceğim sana. Bir ufak da ispatlara girebiliriz belki bugün. Toplamda 12 tane test çözeceğiz. Ondan sonra ÖSYM tarzı sorularımız başlıyor ki burası en zevkli kısımlardan birisi. Hazırsan birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz ekrana gelsin. Haydi başlayalım. Birinci soruda bizi ne bekliyor? ABC bir üçgen demiş. DE, BE ve EC birbirlerine eşit demiş. Biz bunu bir kullanalım istersen. Hocam nasıl kullanacağız? Buraya bir alfa desem burası ne olacak? Alfa olacak. Doğru muyum? Doğruyum. Alfam var, alfam var. İki iç bir dıştan sanki buraya götürebilirim. Buraya bir 2 alfamı dedim. Hocam dedikten sonra ne yapacağız diyorsan şu gördüğüm güzel kardeşlerim ikizkenarlıktan dolayı 180'e tamamlayan açıları kimler? 90 eksi alfaya 90 eksi alfa. Şimdi geldim büyük üçgene odaklandım. Görebiliyor musun büyük üçgeni? Gördün diye düşünüyorum. Bu büyük üçgeni 180'e eşitleyeceğiz. Bak buradaki 90 eksi alfa ile alfa bana yardımcı olacak. Bu ikisini sildim ve 90 derece yazdım. 90'ım var, 18 derecem var, 50 derecem var, bir de x derecem var. Bunları topladım. Bir tane 180'im olacak. 180 dedim. Hemen matematik kolaylığı yapalım. 180 ile 90'ı sadeleştirip 90 yapalım. Buradan bir 68 geldi. Tamamlayanın kim? 22 derece. Birinci soru Denizli şıkkıyla bizi bekliyordu. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci soruda muhteşem üçlü denilen kavramı bizim bilmemiz lazım. Eğer onu bilirsek bu soruyu çözeriz bence. Şimdi şuranın 90 derece olduğunu biliyorum ama ben buradan göstereceğim. 90 dereceden eğer bir kola eşit kenar bölersem, yani bu şekilde bir bölme işlemi gerçekleştirirsem böldüğüm kenar da bunlara eşittir. Buna da muhteşem üçlü deniliyor. Şimdi biz buradan bu yorumla bu soruyu çözmeye çalışalım. Burası 90 derece. 90'dan gelmişim, iki eşit parçaya ayırmışım. İki eşit parçaya ayırdığıma göre ayırdığım parça da bunlara eşit mi? Eşit. Dolayısıyla şurası kaç derece gelecek? 40 derece kadar gelecek. Burası ne kadar? Hocam 40 derece kadar. Bravo. Şimdi 40'ım var, 40'ım var, 40 40 daha 80 yaptı. Yani burası 80 derece. Burası da 50 derece kadar geldi. Bu bilgi yeterli mi? Sanki değil. Burada bir şey verecek. BC eşittir AC diyecek. O zaman ben BC'yi çizdim. AC'yi de çizdim. Yeni ikizkenar üçgen elde ettim. İkizkenar üçgenin tepe açısı 40 derece ise, tepe açısı 40 derece ise geriye 140 kalır. Bunlar da 70 70 buraya paylaşır. Buranın tamamının 70 olabilmesi için alfaya da bir 20 derecelik açım kalır. Ceyhan şıkkıyla bu sorunun fişini çekeriz. Geçiyorum 3. soruma. 3. soruya geldik şimdi. Ebrar diye güzel bir kardeşimiz var. Bu özdeş 3 tane kibrit çöpünü uç uca ekleyerek diyor. Bak buradaki özdeş kelimesinden yola çıkalım. O zaman burada neyim var benim? İkizkenar üçgenim var. Tepe açım 100 derece ise, tepe açım 100 derece ise buraya bir 40 derece kaldı. Burası ne kaç derece? Hocam 40 derece. Şimdi 40 dereceyi buldun ya. Burada yapman gereken işlem şu. 20'yi de buraya boşuna vermedi. Şurası kaç derece yaptı? 60 derece. Burada bir ikizkenar gördün mü? Gördün. Tepe açında 60 derece. Aklına eşkenar üçgen gelecek. Ya bu tarz sorular klasiktir aslında. Eşkenar üçgeni görmeni ister. Sen ne yaptın? Geldin şu noktayla bu noktayı birleştirdin. Tepe açın 60 derece.
Burada bir eşkenar üçgen elde ettin. Neden? İkizkenarın burası 60 dereceyse buraya alfa ve buraya da alfa dersin. Bu alfadan bağımsız tabii ki de. 2 alfa eşittir 120 derece kalır. Alfa buradan 60 derece kalır. Tamam, bunun da mantığını bu şekilde verelim. Dolayısıyla şuraya 60 derecem kaldı. Burası kaç derece? Yine bir 60 derece de burada var. İzle şimdi. Aldım elime mavi fosforumu. Ne var hocam burada? Hocam burada ne var? İkizkenar var. 60 derecesi buradaysa buranın tepe açısı kaç derece gelir? Hocam 40 derece kadar gelir. Doğru. Tepe açın 40 derece ise tabanlara inen açılar kaç derece? 70 derece değil mi? Burası da 70 derece. Buraya 70 dereceyi yazdın. 60 burada var. 70 burada var. 130 da cevapta var. Dördüncü soruya geçtik. Dördüncü soruda sana önce ufak bir ispat yapacağım. Ve bu kural üçgenler boyunca değil her yerde işine yarayacak. Bak dikdörtgende işine yarayacak, karede işine yarayacak. Zaten dörtgenler dediğimiz kavram üçgenleri iyi bildikten sonra kolay olan kavramdır. Öğreteceğim şey şu. Ben bunu bu şekilde kodluyorum. Daki. Daki ne der bana? Daki der ki diklik, açıortay, kenarortay, İ de ikizkenar, tamam mı? Ve Daki'nin özelliği şudur. Diyor ki Daki bana, bunlardan herhangi iki tanesi varsa diğer ikisi de vardır. Bak en az iki tane ama, tamam mı? Bir tanesi var diğer üçü vardır diye bir mantık yok. Bunlardan en az iki tanesi var. Kim var? DA var. Yani diklikte açıortay var. O zaman kenarortay ve ikizkenar otomatikman opsiyon olarak geliyor. Hocam benim canım D ile i'yi almak istedi. Yani diklik ve ikizkenar var. O zaman açıortay ve kenarortayı gönül rahatlığıyla yazabilirsin. Şimdi ufak bir ispat yapalım. Net bir ispat değil de. Senle gelelim buraya. Ne yazalım? Keşke yanımda olsan sen söylesen de onu yazsak. A, B, C diyelim. Senin sesini duymuş gibi şöyle yapayım. Çekeyim buradan bir tane dik ve ikizkenarlık vereyim, tamam mı? Buradan bir yorum yürütmeye çalışacağım. Şimdi açıortay var mı acaba? Onu kontrol edelim. Öncelikle ben buraya alfa desem burası da alfa olur mu? Nereden? İkizkenar üçgenden dolayı değil mi? Elimde sadece kim vardı? İkizkenar ve diklik vardı. Benim şüphem şu. Acaba kenarortay veya açıortay gelecek mi? İzle şimdi. Buraya 90 dersem buraya ne diyeceğim? Beta diyeyim. Şimdi bir şey yakaladım. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece? 90 derece. Burada 90 var. Burada alfa var. Kim olmak zorunda? Beta olmak zorunda ki buradaki üçgen de 180 dereceyi tamamlayabilsin. Elimde diklik ve ikizkenar varken neyi keşfetmiş oldum? Otomatikmen açıortayı keşfetmiş oldum. Şimdi kenarortay incelemesi yapalım istersen. 90 çift çizgiyi görmüş, 90 çift çizgiyi görmüş. Alfa dediğim kenar buradaki kenarı görmüş. Alfa dediğim kenar buradaki kenarı görmüş. O zaman bu üçgenler eş üçgenler. Dolayısıyla betaların gördüğü kenarlar da birbirlerine eşit olacak. Kenarortay da gelmiş oldu. İstediğin ikiliyle bunu sağlatabilirsin. Daki diye bir kavramı benden öğrenmiş oldun, ispatlamış olduk, tamam mı? Artık ben Daki diyeceğim. İnşallah bu soruyu izlemişsindir, mantığı öğrenmişsindir. ABC eşkenar üçgen diyor. Eşkenar üçgen ikizkenar üçgenin bir kenar daha fazlasıdır, öyle değil mi? Şimdi hocam geldik. Bak ABC eşkenar değil mi? Bunu ikizkenar olarak düşün. Buradan indim. Kenar ortay oluşturdum. Opsiyon olarak kim geliyor? Daki'yi hatırla. Kenar ortay var, ikizkenar var. Diklik geldi hocam.
Geldin dikini şuraya yazdın. Kimse sana bir şey diyebilir mi? Diyemez. Açıortay da yazarız gerekirse. Ki gerekecek de zaten. Buradaki açıortay gereği burayı 30 derece, burayı da 30 derece. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Adam buradaki ikizkenarı boşuna mı verdi? Hayır. 30 derece tepe açısınsa 75-75 kenarlara düşer. Yani ben buraya 75 derece diyebilirim. 75'i geldim bak, yaklaştım seninle beraber. Ters açıdan buraya taşıyabiliyor muyum? Taşıyabiliyorum. Hocam burası 90 derece. Alfaya kaç derece kaldı? 15 derece kadar kaldı. Bursa şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum 5. soruma. 5. soru gibi soru tipleri çok hoşuma giden sorular. Şekilde verilen şezlongun ayarlanabilir BE parçası. Bak BE parçası var. Bu ayarlanabilir bir parça. Aşağı iner, yukarı çıkar gibi gibi. Saatin ters yönünde 60 derece döndürülmüştür diyor. Bu parça döndürüldüğünde E noktası E üstüne gelmiş. Yani sen bunu 60 derece döndürdüğün zaman şuradaki dönme açısını söylüyor. Kaç derece? 60 dereceymiş. Gel sen de bunu yazarak başlayalım. Şuraya 60 derecemi yazdım. E üstü üzerine gelerek A, B ve E üstü doğrusal olmuştur diyor. Neresi doğrusal olmuş? Bu güzel kardeşim doğrusal olmuş. Hiçbir sorun var mı? Bence yok. Bir şey soracağım sana. BE uzunluğu değişecek mi? Değişmeyecek değil mi? Bunlar sabit. Sert plastik gibi düşün. Dolayısıyla şu gördüğüm ikizkenar mükemmel çıktı mı? Çıktı. İkizkenarsa tepe açı 60'sa eşkenar çıktı doğal olarak. Yani sen şunları birbirlerine eşitleyip şuraya 60 derece yazabiliyor musun? Gönül rahatlığıyla yazabiliyorsun. Okumaya devam edelim. BE parçası ilk konumda saat yönünde 30 derece hareket ettirildiğinde diyor E2 üstü noktasına gelmektedir diyor. Sen şuraya bir 30 dereceni yaz bakalım. 90 derecelik bir açı olsun. Hocam buradaki plastik sabit de buradaki plastik sabit birbirlerine eşit, ben bunu biliyorum. Dolayısıyla buraya 45 derece, buraya 45 derece diyebilirim. İkizkenar üçgen var. Bak kırmızıyı alayım elime. Şöyle göstereyim sana. Şurada bir ikizkenarım var. Sen daha yeni buraya 60 derece demiştin. 45 derecesi buradaysa şuradaki alfalık kısmı odaktan kaç derece? Hocam 15 derece dedin. Ceyhan'ı işaretledik. 5. soruyu bu şekilde kapattık. Geçtik 6'ya. 6. soruyla devam ediyoruz. Bak 6. soruda Daki gizlemiş bize. Daki 4'te ispatlamıştık galiba. Nasıl gizlemiş hocam? Nereden anlayacağım? 90 var. 2 tane de eşitlik var. Ya üçgen oluşturmak diye güzel bir huyumuz var bizim. A ile D'yi birleştirirsem ben bir tane üçgen oluşturur muyum? Oluştururum. 90'ım var. Açıorta 90'ım var. Kenar ortayım var. Kimi opsiyon olarak ekledin? İkiz kenarı. Bak ikiz kenarı geldim. Şöyle opsiyon olarak ekledim. Geldim buraya da alfa dereceyi gönül rahatlığıyla dedim. Daki sayesinde. 2 iç bir dış diye üçgenin mükemmel bir özelliği vardı. Geldin attın buraya. Burası 2 alfa yaptı. Bir tane ikiz kenarın var senin. 2 alfayı buraya yazdıysan 2 alfayı da buraya yazdın. 4 alfa. 4 alfa ile 40'ın toplamı 180. Alfaya buradan bir 35 derece yakışır gibi 6. soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyoruz 7'ye. 7. sorumuzla devam ediyoruz. Bak opsiyonda kim var? Açıortayım var. Daki mükemmel kullanacağız. Kenarortayım var. Opsiyonda kim ekledin? 90 derece ekledin. Burası da 90 derece. Dursunlar bakalım. Ayrıyeten neyim vardı benim? Opsiyon olarak ikiz kenarım. İkiz kenarı kullanalım şimdi. İkiz kenar gereği burası 58 derece ise Solunda 58 derece olması lazım. Tamamlayanı söyle bana. Hocam buraya ben bir 36 derece yazarsam bu beni tamamlar. Bravo. 36'm var, 58'im var. Bunları bir toplayalım. 58 dedim, 36 dedim. Ne yaptı? Hocam 4 yaptı. Ne yaptı? Hocam 8 yapmıştı ama 9 oldu. Burada problem var mı? Yok diye düşünüyorum. 180 derece bu üçgenin iç açılar toplamı, öyle değil mi? Dolayısıyla sen 180 dereceden 94 dereceyi çıkarttığın an ne oldu? Hocam tık tık 90 olsa 90 olurdu. 4 derece düştüm. 86 oldu. Edirne şıkkı ile 7. sorunun fişini çektik. Geçiyoruz 8. soruya. 8. soruyu gördük. Elimizde bir tane açıortayımız var. İkizkenarı da vermiş. Opsiyon olarak bir şeyler eklemek istiyorum. Hocam ne ekleyeceksin? Ya diklik ekleyelim. Açıortayım var zaten. Kenarortay ekleyelim. Yani sen şurayı bir uzatalım. Hocam uzattık, ne oldu? Burası dik oldu. Ayrıyeten bu kenarla bu kenar birbirlerine eşit oldu mu? Oldu. Hiçbir problem yok diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Bak şimdi şurayı vurgulamak anlamında biraz kalın kendim çizeceğim. Daha iyi görmen açısından. Burayı çizdikten sonra şöyle bir şey yapacağım. Bak gelmiş. Bak buradaki üçgene bir odaklanalım, tamam mı seninle beraber? Bu üçgende gelmiş, dik yapmış ve iki tane eşit parçaya ayırmış. Doğru mu? Bu arada çift çizgi çizmeyeyim, kafan karışmasın. İki tane eşit parçaya ayırmış, 90 yapmış. O zaman sen opsiyon olarak ikizkenar ekleyebiliyordun. Yani sen buraya 42 dediysen artık siliyorum. Şuraya da 42 dereceni gönül rahatlığıyla ne yapabiliyorsun? Söyleyebiliyorsun. Hocam oraya 42 derece dedik, sonra ne yapacağız? Öncelikle buradaki ikizkenar oluştuğuna göre burası da eşit mi? Hocam eşit. Hiçbir sorun olmadan devam ediyorum hayatıma. Şu çizgiyi silsem ben. Bu çizgiyi silsem ben. Buradaki iki kenarın eşitliğini gördüm. Tepe açımda kaç derece? Hocam 42 derece. 180'den çıkarttım. 138 buldum hocam. 138'i de bir 2'ye böl. 70 olmasa 69 olur. Burası kaç derece geldi? 69 derece. Üçgenin güzel bir özelliği vardı. İki iç kendisine komşu olmayan bir dış açı eşitti. Senin burada 42 derecen var. Kimi eklersen buraya olur? 27 derece eklersen bence sorunsuz olur. 8 soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyorum 9. soruya. Geldik 9. soruya. 9. soruda bizi ne bekliyor? ABC üçgen vermiş. AED 70 derece. Şimdi geldik. Ne yaptık? Buraya alfa dedik. Alfa. Beta dedik. Beta. Üçgenin en güzel özelliği iki iç bir dış. Sen burada alfa artı beta'nın cevabını 70 derece buldun. Dolayısıyla 2 alfa artı 2 beta ne kadar? 140 derece. Hocam bunu niye dedin? Bak burada 2 alfa var. Burada 2 beta var. Buraya kim kaldı? X kaldı. 140 buraya ediyorsa X'e de 40 kaldı. Ceyhan'la 9. sorunun fişini çektik. Geçiyoruz 10. soruya. <laughs> 10. soruda kusura bakmayın biraz amelelik yapacağız. Hocam nasıl amelelik? Gel bu açıortaylara XX diyelim. Buraya YY diyelim. Buraya ZZ diyelim. Buraya da TT diyelim. Tamam mı? Öncelikle bir tane bilgim var. Güzel de bir bilgi. 2x artı 2y artı 2z artı 2t. Kaç derece? Hocam 360 Derece. Bravo sana. Şimdi alfa neresi? Burası. Sen buraya alfanı yazdın. Şurası da beta değil mi? Buraya da beta'yı yazdım. Geldim ne yaptım? X yazdım. Z yazdım. A yazdım. Üçgenin iç açıları toplamından 180 derece. Buradaki üçgene odaklanacağım. Sağdaki küçük üçgenden bahsediyorum. Y var orada. Benim gördüğüm T var, bir de B var. Burayı topladım. Burası da bir 180 derece yap. Taraf tarafa bir toplasam. Farkında mısın? X artı Y artı Z artı T artı A artı B geldi. Kaç derece? 360 derece. Ben yukarı 360 demişim de buranın üçgen iç açıları toplamı olduğu için 180 yazmam lazımdı. Çok pardon. Buraya bir 180 derece yazalım. Sonra <laughs> A artı B'yi sıkıntılı bulmayalım. Şimdi X artı Y artı Z artı T var aşağıda. Burada da bunların iki katı var. Sen burayı bir ikiye bölsen burası 90 derece yapacak mı? Yapacak. Yani sen bu gördüğün kısma kaç derece yazabiliyorsun? 90 derece yazabiliyorsun. Buraya kim kaldı? Hocam 270 derece kaldı. Ceyhan şıkkıyla 10. soruyu kapatmış olduk. Geçiyoruz 11. soruya. 11. soruya geldik. 11. soruda bir formül var ama onu öğretmeyeceğim ya. Formülden bir çözmeyi göstereyim. Bak iki tane açıortayım var dışta. Şunu yapıyorlar. 90'dan ne yapıyorlar? 74'ün yarısına kadar 37 kadar 37'yi çıkartıp 53'ü işaretliyorlar. Buradan çözmeyelim ya. Canım da buradan çözmek çok istemedi açıkçası. Ya her zaman formüle ihtiyacın yok ki. Formüller de öyle laps diye inen şeyler değil. Bir şeylere dayanıyor. Demek istediğimi anladın mı? Yani geometride formül diye bir şey varsa o işleri kolaylaştırmak içindir. Yani böyle adamın biri çıkıp böyle bir şey var diye tutturmuyor. Yani bir yerlerden geliyor. İspat bile yaparız oradan. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bak sen buraya alfa alfa desen, buraya beta beta desen. Şu güzel kardeşim ne olacak? Hocam 180 eksi 2 alfa olacak. Şu güzel kardeşim ne olacak? Hocam 180 eksi 2 beta olacak. Şimdi ben alfa ile beta'yı bulursam cevabı bulabilirim değil mi? Dolayısıyla sen buradan 360'ı yakaladın. Eksi 2 alfa eksi 2 beta artı 74 dedim. Bunun cevabı 180 derece eşit değil mi? Eşit. Şurayı bir sadeleştirsem 180 geldi. 180'e de bir 74 ekledim. 254 oldu. Kime eşit bu? 2 alfa artı 2 beta'ya. Bana alfa artı beta lazım. 125 olsa 250 olurdu. 127 derece alfa artı beta'ya eşit geldi. Alfa ile beta'nın toplamı kaç dereceymiş? 127 dereceymiş. Dolayısıyla tamamlayanı kim 180'e? 53 derece. Formülsüz işin içinden çıkmış olduk. Geçiyorum 12. soruya. 12. soruda bir formül vereceğim ama vermeden ispatlayacağım. İspatladıktan sonra da sen bu mantığı yakalayacaksın. Burada neyim var? Açıortayım var ve burada da bir dış açıortayım var değil mi? İlk başta kural olarak şunu bilmen lazım. Gelmiş açıortay yapmış. Gelmiş açıortay yapmış. Buradan da bir açıortay vermek zorundasın. Yani buranın da alfa olması lazım, anladın mı? Dış açıortay, dış açıortay, bir tane iç açıortay tek bir noktadan geçer. Şimdi benim öğretmek istediğim şey bu değil. Bunu bilmen lazım zaten. Burası 25 derece ise burası kaç derece biliyor musun? 50 derece. Yani iki katı. 25 ise yani burası alfa ise burası 2 alfa olacak. Sallıyorum. Beta ise 2 beta olacak. Sebebi ne? Onu araştıralım, tamam mı? Bak buraya beta desem burası beta mı? Beta. Üçgende iki tane iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit miydi? Eşitti. Yani sen buraya 25 artı alfa yazabiliyorsun.
O doğal olarak burası da 25 artı alfa olacak mı? Olacak. Hiçbir sorun yok. Şimdi ne yapmıştım? Buradaki üçgene odaklanmıştım. Öyle değil mi? Şimdi geliyorum buradaki üçgene odaklanıyorum. Tamam mı? Bu arada ben 25 artı alfa 25 artı alfa diye kaptırmışım. Buralara beta dediysek 25 artı beta 25 artı beta değil mi? Sonuçta 25 beta 25 artı beta. Alfa bir yerden çıkmadı. Tamam. Şimdi çizdiğim kırmızı üçgene bir odaklanalım istersen. Kırmızı üçgenin dış açısı ne kadar? 50 artı 2 beta kadar. 2 beta burada varsa buraya kim kaldı? 50 derece kaldı. Ya bunun da ispatını yapmış olduk değil mi senle? Burası 25 ise buranın 50 gelmesi lazım. Her şeyi ezberlemek zorunda değilsin. Ama her şeye hakim olmak çok önemlidir. Şimdi burası 180 derece. 2 tane alfam var mı? Hocam var. 2 alfa ile sen 50 dereceyi topladın. 180 yaptın. 2 alfanın cevabı buradan 130 derece. Alfanın cevabı 65 derece. Ceyhan şıkkıyla vedalaşıyoruz. Kendine çok çok iyi bak. 4. testte görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.